Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır bir börek yapacağız. Hazır yufkadan yaz böreği patlıcanlı. Dilerseniz hemen yapımına geçiyoruz. Öncelikle bütün malzemelerimi hazırladım. Birer birer eklerken göreceksiniz. Hemen ocağımı açıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir kuru soğan, bir baş kuru soğan doğradım. Öncelikle kuru soğanlarımızı kavuralım. Soğanlarımıza bakalım arkadaşlar. Evet, gayet güzel kavruldu. Benim burada bir tane kırmızı biber, iki tane de yeşil biber doğradım, hazırladım. Bunları da ekliyorum. Güzel bir karıştıralım. Biberimiz de biraz kavrulsun. Kapağını kapatalım. Bekleyelim. Şimdi biberlerimize bakalım arkadaşlar. Evet, yeterince kavruldu. Benim burada iki tane domates kabuklarını soydum ve tavama döküyorum onları da. Domatesimiz de biraz kavrulsun. Suyunu verip de çekinceye kadar bekleyelim. Kapağını kapatalım. Tekrar kapağını açalım ve bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet mükemmel ve güzel oldu. Şimdi benim burada üç tane küçük küçük patlıcanlarımı da doğradım. İçine ilave ediyorum. Bu iç malzememiz arkadaşlar. Şimdi baharatlarını koyacağım sırayla.
Gerçekten mükemmel oluyor. Denemenizi arzu ediyorum arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum şimdiden. Teşekkür ederim. Şimdi baharatlarını döküyoruz. Bir çorba kaşığı tuz. Kendi damak tadınıza göre dökün arkadaşlar. Bir çorba kaşığı kırmızı toz biber. Yarım tatlı kaşığı da karabiber. Baharatlarını da döktük arkadaşlar. Şimdi biraz daha pişmesini bekleyeceğiz patlıcanlarımızın yumuşaması için. Evet arkadaşlar, iç malzememize son kez bakıyoruz. Evet, suyunu çekti. Gerçekten mükemmel oldu şimdi arkadaşlar. Altını kapatıyorum ve ayrı bir kaba koyup soğumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, iç malzememiz soğuyunca bir tarafta biz de sosunu yapmaya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, sosumuzu hazırlıyoruz şimdi. Bize gerekli olan malzeme bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir yemek kaşığı un. Sosumuzu da bu iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel oluyor. Çıtır çıtır bir börek. Gördüğünüz gibi buzla kıvamına geldi arkadaşlar. Şu şekil aynı. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yufkamı tezgahıma açıyorum. Yufkamı kare olacak şekilde getiriyoruz. Dört kenarından katlayalım. Şu şekil.
Şimdi kare oldu yufkamız arkadaşlar. Sosundan döküyoruz. Bol döküyoruz arkadaşlar. Şimdi fırça yardımıyla her tarafını gelecek şekilde ıslatalım. Bir güzel her tarafını ıslattık arkadaşlar fırça yardımıyla. Şimdi sosundan, şimdi iç malzememizi bırakıyoruz. Gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Bu börek yaz böreği, denemenizi arzu ediyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bol bıraktım arkadaşlar. Sizler isterseniz daha da az veya daha da çok koyabilirsiniz. Şimdi köşeden başlayıp sarmaya şu şekil sarıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel sardık yufkamızı. Aynı şekilde iki yufkamı daha saracağım. Evet arkadaşlar, üç yufkamı da sardım. Şimdi kesmeye başlıyorum. İstediğiniz büyüklükte veya küçüklükte kesebilirsiniz. Şu şekil dört parmak olacak şekilde kesiyorum ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten mükemmel oldu. İçine de bakabilirsiniz ve tepsime yağlı kağıt serdim. Şimdi üzerine diziyorum. Evet arkadaşlar, diğer yufkamı da aynı şekilde kesmeye başlıyorum.
Gördüğünüz gibi yufkamı kesiyorum. Evet arkadaşlar, hepsini bu şekil kesip tepsime diziyorum. Ben iki tanesini pişireceğim arkadaşlar. Dilerseniz şunu da şöyle kesip buzdolabı poşetine koyup derin dondurucumuza atabiliriz. Şu şekil buzdolabı poşetine koyalım. Evet arkadaşlar, şu şekil içine bırakıyorum. Dilediğiniz zaman bir acil, acil durumlarda veya ani misafir geldiğinde hemen çıkarıp üzerine yumurta sarısı ve susam dökerek hemen pişirebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şu şekil buzdolabımıza koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane yumurtanın sarısını ve bir yemek kaşığı kadar yağ döküp üzerine süreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fırça yardımıyla üzerine sürelim. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Üzerine susam ve çörek otu seperek yüz seksen dereceli fırınıma atıyorum.
Böreğimiz hazır ve fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz fırından çıktı. Gerçekten mükemmel oldu. Bakalım. Altına da bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve harika olmuş. Denemenizi arzu ediyorum arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten mükemmel olmuş. İç dokusuyla harika.